Geber! Geber! Gebermeni istiyorum! Neden ölmüyorsun?
Bu maskenin ardında etten fazlası var. Bu maskenin altında bir fikir var Bay Creedy. Ve fikirlere kurşun işlemez.
Sus, benden sana tavsiye: ya zengin olacaksın ya da zenginim diye yalan söyleyeceksin. Bunun dışında fazla bir şansın yok.
Sen Stan'e kulak asma. Sen işi ve bir kamyonet olan tatlı bir adamsın.
Sen onunla çıkar mıydın?
Oo, hey şuna bir bakın.
Anlaşma anlaşmadır. Arabamı aldım. Ayrıca saygımı da kazandım.
Araban sende kalsın. Saygım bana yeter de artar.
Paranı kaybettiğin zaman hiçbir şey kaybetmezsin. Sağlığını kaybettiğinde bir şeyler kaybedersin. Karakterini kaybettiğinde her şeyi kaybedersin. Bunu unutma.
Kimsin sen? Ben ölüm.
Benim için mi geldin?
Uzun zamandır senin yanındaydım.
Biliyorum.
Hazır mısın?
Bedenim korkuyor. Ben değil. Bir dakika dur.
Hep öyle dersiniz. Ama ben süre tanımam.
Şu sana dik dik bakan adamı görüyor musun?
Evet.
O senin en zorlu rakibin. Unutma, her ringe çıktığında karşılaşacağın adam bu olacak. Bunun boksta da hayatta da böyle olduğuna inanıyorum evlat. Tamam mı?
Bunu açmam gerek.
Baki Bey, toplantıdayız.
Bekletemem.
Ya Baki ya Baki Baki Baki. Neyi bekletemiyorsun? Kimi bekletemiyorsun? Valiyi mi bekletemiyorsun?
Yok, ölü. Aslında vali de olabilir. Valiler de ölür.
Dolarla ilgili ne düşünüyorsun?
Kur korumalı mevduat sistemi sayesinde her şey oldukça güzel, her şey yolunda. Efendime söyleyeyim, zamanında dolar on lira olacak diyenlere de ben burada şunu söylemek istiyorum. E olmuş da ne olmuş on lira? on iki mi olacak zannediyorsunuz sanki? Öyle, on iki ise de on dört de olabilir ama on altı da olmaz artık, on altı da. Ha? on altı olacak diyenlere de olmuş olsa da ben derim ki onlara on yedi. Ve benim bakalım, ya arkadaş on sekiz mi ya? on sekizler sularında on sekiz oldu mu lan? Lan bu kur korumalı pek korumamış ha.
Bunu görebilirsin Bay Anderson. Artık bunu anlaman gerek. Kazanamazsın. Kavga etmen boşuna.
Neden Bay Anderson? Neden? Niye inat ediyorsun?
Çünkü bu benim seçimim.
Doğduğunda daima ezanın okunur ama namazın kılınmaz. Öldüğünde namazın kılınır ama ezanın okunmaz. Neden böyledir? Çünkü sen doğunca okunan ezan ölümünde kılınacak namaz içindir. Hayat bu kadar kısadır işte.